Yabancıları bilmem ama gördünüz, yerli turistler %100 doldurdu turistik tesisleri. Hatta plajlarda bile yer yok, hatta yüzecek yer bile yok. Neyse. Şimdi dikkat kesilmeniz gereken bir haber var sırada. Çünkü çocukların en büyük eğlencesi havuz ve tabii su kaydırakları. Havuzlar eğlenceli, eğlenceli olduğu kadar tehlikeli de olabiliyor. O tehlikenin adı da dış kulak iltihabı. Anneler ve babalar lütfen dikkat diyoruz. Çocuklar klorlu havuzlardan enfeksiyon da kapabilir.
Havuzlar, su kaydırakları yaz aylarında çocukların en büyük eğlencesi ama bir o kadar da tehlike içeriyor.
Kulağına su kaçıyor mu hiç yüzerken?
Eh.
Kulağına su kaçınca ağrı yapıyor mu hiç?
Evet.
Havuzun içerisine atılan maddeler, kimyasal ürünlerle ilgili sağlık sorunları ortaya çıkabiliyor. Tabii bizimle ilgili en çok kulak sorunları var ve onlarla geliyorlar bize.
Tehlikenin adı dış kulak iltihabı, diğer adıyla yüzücü kulağı hastalığı. Hastalığa neden olan havuz temizliğinde kullanılan kimyasal maddeler.
En ucuz temizleme, dezenfeksiyon yöntemi klor. Şimdi bir tutam klor atıyorlar havuza. Tertemiz oldu gibi düşünmesinler. Klorun uzun süre vücuda temas etmesi, hatta deride kuruması çok farklı toksik etkilere neden olabiliyor.
Klorlu suda uzun süre kalmak çocukların enfeksiyon kapmasına neden oluyor.
Senin hiç kulağına su kaçıyor mu suya girerken?
Bazen.
Nasıl oluyor?
Bazen dalıyoruz. Su kulağımıza direkt giriyor.
Dış kulak yolu uzun süre suyla temas edince tabii havuzda klor da var. Dış kulak iltihabı ortaya çıkabiliyor. Kulak zarında tüp varsa, önceden kulak ameliyatı geçirmişse ya da herhangi bir hastalığı varsa daha önceden onlar tekrarlayabiliyor.
Peki ne yapmak gerekiyor? Havuz ve su kaydırakları çocuklar için kolay vazgeçilecek eğlenceler değil. Ama havuz içinde basit önlemler sorunu kökten çözebiliyor.
Rezervasyondan 1-2 ay öncesinden başlayarak dış kulak yollarına mümkünse pamuklu çubuk sokmasınlar. Çünkü kulak kiri mucizevi bir salgı. Dış kulak yollarını kapatabilirler. Kulak tıpaları satılıyor. Yüzücü tıpaları ya da kendileri eczaneden alabilirler.
Kulakları tıpayla kapamak da tek başına yeterli değil.
Havuzdan çıktıktan sonra klorlu suyu uzaklaştırmaları gerekiyor. Sadece kulakları için değil. Normal bir suyla duş aldırıp kurutma makinesiyle kulaklarını kurulayabilirler, kurutabilirler. Mümkünse çocuklarına havuz suyunu çok yutturmasınlar.
İspanya'nın